Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Son zamanlarda oldukça popüler olan latte pasta tarifiyle bugün sizlerle beraberim. İlk olarak muhallebimi hazırlayarak tarifime başlıyorum. Videoda kullanmış olduğum tüm malzemelerin listesini videomun açıklamalar bölümünde yazmış olacağım. Oradan malzeme listesini görebilirsiniz. Şimdi pastamın kekini hazırlıyorum. dört tane yumurtayı bir su bardağı toz şekerle güzelce beyaz bir köpük haline gelinceye kadar mikserimde çırpıyorum. Daha sonra içine yarım çay bardağı su ilave ediyorum. iki yemek kaşığı nişasta ve iki buçuk su bardağı un kullanıyorum. Ama her zaman tariflerimde söylediğim gibi unu daima dikkatli kullanın. Çünkü kullandığınız yumurtaya bağlı olarak un miktarı değişebilir. O yüzden kontrollü olarak ununuzu ilave edin. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Tabanını sıvı yağ ile yağlamış olduğum büyük boy borcam tepsimin içine hazırladığım kek hamurumu alıyorum. Ve önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında kekimin pişmesi için gönderiyorum. Kekimiz fırında pişerken keki ıslatmak için sütümüzü hazırlayalım. Toplamda üç su bardağı süt kullanıyorum ama ben bir bardağını önceden ısıttım. Isıtmış olduğum sütün içine üç yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı da granül kahve ekledim. Çünkü sıcak sütün içinde kahvenin çözülmesi daha kolay oluyor. Daha sonra kalan iki bardak sütle o sıcak sütü karıştırdım. Fırından çıkardığım kekimin ilk sıcaklığı geçtikten sonra hazırladığım kahveli süt ile her tarafını güzelce ıslattım ve soğuması için bir kenara kaldırıyorum. Videomun başında ilk olarak muhallebiyi pişirmiştim. Muhallebi iyice soğumalı arkadaşlar. O yüzden sizler de muhakkak ilk olarak muhallebiyi hazırlayın. Soğumuş olan muhallebimizi bir bardak kahveli süt ile hazırladığımız krem şanti ile karıştıracağız arkadaşlar. Krem şantiyi paketin üstündeki tarifine uygun şekilde mikserle çırpacaksınız. Sadece içine bir tatlı kaşığı granül kahve ekleyeceksiniz. Muhallebiyi krem şanti ile beraber güzelce özleşene kadar çırptıktan sonra soğumuş olan kekimizin üzerine güzelce yayalım ve buzdolabında yaklaşık bir yarım saat kadar dinlenmeye alalım. Artık pastamızın son aşaması olan çikolatalı ganaj kısmına geldi sıra. Bir kutu kremayı tavamın içinde ısıttıktan sonra içine yüz gram beyaz çikolatamı ilave ettim. Çikolatanın büyük bir kısmını soğumuş olan muhallebimin üzerine alıyorum. Çok az bir miktarını da üzerini süslemek için ayıracağım. Ayırdığım kısmın içine bir çay kaşığı kadar kakao ekliyorum arkadaşlar, renk vermesi için.
Çikolatayı güzelce yaydıktan sonra kakao ile karıştırdığım beyaz çikolatayı da yine üzerinde süsleme yapmak için kullanıyorum. Bu kısım tamamen kendi zevkinize kalmış. İsterseniz farklı tekniklerle de pastanızı süsleyebilirsiniz. Son olarak kürdanımla üzerinin desenlerini çiziyorum ve pastamı yeniden soğuması için buzdolabına kaldıracağım arkadaşlar. Yine isteğe bağlı olarak kenarlarını çekilmiş ceviz ya da fındık içiyle süsleyerek pastanızı servis edebilirsiniz. Gerçekten çok farklı ve inanılmaz lezzetli, özellikle kahve severlerin çok seveceği bir pastaydı. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.